Ankara BTK binasından 8. videomuzu yayınlıyoruz. 5. e-safe organizasyonunun sahibi, yöneticisi, aynı zamanda Bilişim Medyası Derneği'nin de başkanı Sayın Musa Savaş'la beraberiz. Musa Bey merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle tebrik ederiz. Harika bir organizasyon. Bu pandemi döneminde gerçekten büyük bir iş başarmışsınız. Özellikle Türkiye adına yapılan güzel bir iş. Efendim bu organizasyonu biraz tanıtır mısınız?
Öncelikle biz teşekkür ederiz Mustafa Bey. Bizi yalnız bırakmadınız, geldiniz. Biz bu etkinliğe ilk olarak 2017'de başladık. Bu yıl 5.sini yapıyoruz. Siber güvenlik zirvelerimizin her yıl bir ana teması oluyor. Bu yılki ana temamız Türkiye'nin siber güvenlik yol haritası 2.0. Bu ismi koyarken de bu temayı belirlerken şuradan hareket ettik. Aralık ayında bildiğiniz gibi Ulusal Siber Güvenlik Strateji Eylem Planı açıklandı. Onu halk nezdinde de bir farkındalık oluşturmak adına bu yılki etkinliğimizin ana temasını böyle belirledik. Ve netice itibariyle de birbirinden ilginç konu başlıklarımız ve konuklarımız oldu. Şu anda da devam ediyor. İnşallah bu konuda vatandaş nezdinde de bir nebze olsun farkındalık oluşturabilirsek ne mutlu bize.
Peki efendim bunun sonucunda ortaya çıkan nedir acaba?
Şimdi burada biz şöyle söyleyeyim Mustafa Bey, bir etkinliğe baktığınız zaman etkinliklerin öncelikli amacı hitap ettiği sektörün bağımsız platformu olmaktır. Ve bir sektörün de 6 tane paydaşı vardır. Bunlar tüketici, üretici, üniversiteler, medya, yani sektör medyası, sektör STK'ları ve sektörle ilgili kamu otoritesi. Bu tür etkinliklerde amaç bu 6 paydaşı bir araya getirmek olmalı. Biz de bunu yapıyoruz. Fakat bu yıl pandemiden dolayı bir etkinliğin aktörü olan protokol, konuşmacılar, sponsorlar ve gazeteciler ve ziyaretçiler. Ziyaretçileri çağırmıyoruz. Diyoruz ki canlı olarak takip edin. Diğer 4 aktörü çağırıyoruz. Dolayısıyla bu şekilde bir şey yapıyoruz. Ve burada amaç dediğim gibi tamamen ve tamamen siber güvenlik konusuna dikkat çekip insanların kafasında şu soruyu oluşturmak. Siber güvenlik mi? Siber güvenilirlik mi? İnsanları düşünmeye sevk etmeye çalışıyoruz. Hepsi bu.
Peki düşünmeye kalkarsak ikisinin arasındaki fark ne?
Siber güvenlik şöyle söyleyeyim. Siz akşam yatarken ne yaparsınız? Evinizi kilitlersiniz veya evinizden giderken kapınızı kilitlersiniz. Bu bir güvenlik. Güvenlik enstrümanıdır. Güvenilirlik ise siz bulunduğunuz ortama güveniyorsanız kapınızı kilitlemeden de gidersiniz. Çeker gidersiniz. Bu mevcut ortamdaki insanların yetişkinlik, eğitim ve daha birçok konuda aynı seviyede olmasından kaynaklanan ahlaki bir durumdur.
Peki efendim, uzun zamandır IT dünyasının içindesiniz. Genel değerlendirme yapıldığı zaman Türkiye siber güvenlik konusunda hangi noktada?
Türkiye siber güvenlik konusunda şöyle söyleyeyim. Saldırıya uğrama açısından dünyada ilk üçteydi, üçüncü sıradaydı. Avrupa'da da birinci sıradaydı. 15 Temmuz'da yaşadığımız o hengameli günlerden sonra oluşan insan kaynağı açığından dolayı bir gerileme oldu siber güvenlik tarafında. Fakat sonradan yine bu insan kaynağı özellikle Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun çalışmalarıyla giderildi. Siber güvenlik konusunda çok kötü değiliz. Aslında siber güvenlikle ilgili çözüm üreten birçok yerli firmamız da var. Fakat Türkiye'deki kaynakların tüketim kanallarıyla doğru eşleşememesi Türkiye'deki mevcut şartlardan dolayı bunların bir kısmının sürekliliğini ve sürdürülebilirliğini maalesef olumsuz etkiliyor. Ama şu an bakarsak, yanlış hatırlamıyorsam bundan 2 yıl önce 11. sıraya mı çıkmıştık? Şu an o verileri tam hatırlamıyorum ama Avrupa Birliği'ndeki ülkeler içerisinde siber güvenlik konusundaki yetkinlik çalışmalarında Türkiye çok hızlı bir yükseliş kaydetmişti. Şu an rakamları hatırlamıyorum.
Peki efendim, bundan sonraki etkinlik nedir?
Şimdi 20 Mayıs'ta bizim, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, eSafe'in iki fazı var şu an için hayatta olan, süren. Bunlardan biri siber güvenlik, birisi kişisel verileri koruma. Kişisel verileri koruma zirvemiz 20 Mayıs'ta KVKK binasında yapacağız. Onun da dördüncüsünü yapıyor olacağız. Baktığımız zaman siber güvenlik gibi teknik ve ağır bir konuda ilgili bir etkinliği beşinciye taşımak, hele kişisel veriler gibi çok yeni bir konuda dördüncüsünü yapıyor olmak hani bizler için mutluluk kaynağı. Biz bu işlere başlarken hayal ediyorduk. 5'li, 10'lu, 15'li, 20'li zamanları hayal ediyorduk. Ama 5'in gerçekleşmesini görmek nasip oldu. İnşallah diğerlerini de görelim veya görmeyelim bir şekilde gerçekleşmesi bu ülke için, bu ülkede görülür diye ümit ediyorum.
Peki siz hem Ankara'yı hem İstanbul'u biliyorsunuz. Bu IT konusunda Ankara mı önde, İstanbul mu önde?
Şimdi IT konusunda şöyle söyleyeyim. Kamu ciddi bir alıcı. Baktığınız zaman ciddi bir tüketici. İstanbul Ankara'ya müşteri gözüyle bakıyor. Yani IT tarafına baktığımızda. Ankara'da bundan çok hoşlanmıyor işin gerçeği. Ya benim edindiğim izlenimleri söylüyorum. Bunlar tamamen benim şahsıma ait düşüncelerim.
Ankara ise birlikte ne yapabilirizin peşinde. İstanbul'sa yani Ankara ile İstanbul arasındaki temel fark bir tarafın hep satış odaklı olması, bir tarafın da hep nihai karar verici. Yani ben öyle bir karar vereyim ki nihai çözüm olsun artık, hani olayı bitireyim şeklinde düşündüğü için bir türlü ortak frekansta ben buluşabildiklerini çok zannetmiyorum. Ama şey var, dediğim gibi İstanbul biraz daha Ankara'yı anlarsa çok daha iyi olur diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.